İlk olarak e, burunla başlayalım, değil mi? Çok e, popüler herhalde olan, e, çok tercih edilen estetiklerden bir tanesi.
Evet.
Mesela her isteyen e, burun ameliyatı olabilir mi?
Şimdi konumuz burun. Ben de Adana'dan geliyorum. Çok da güzel tanıdık kokular geliyor içli köfteyle ilgili.
Geldi, evet.
<laughs> Bizim Türkiye'de burun ameliyatları en çok yapılan estetik burun ameliyatları.
Evet, kesinlikle.
Her isteyene burun ameliyatı yapıyor muyuz? Hayır, yapmıyoruz.
Kimlere yapmıyorsunuz mesela?
Şimdi öncelikle burun ameliyatı yapacağımız kişinin burnunda hakikaten kayda değer bir deformite olması lazım. Ya da ameliyat yapacaksak ameliyat sonrasında oluşacak burnun ameliyat yaptığımıza değecek bir sonuç ortaya koyması lazım.
Hmm.
Bu kişinin burnunun fiziksel yapısıyla alakalı. Onun dışında buna nefes alma problemi de eşlik edebilir.
Tabii.
Nefes alma problemi de varsa bu burun ameliyatı yapmak için yine bir kriterdir. Ama diyelim ki burnu hakikaten ameliyat yapmaya uygun, çok iyi değil, deformitesi var ve nefes alamıyor. Yine de yüzde yüz ameliyat edebileceğimizin garantisini veremeyiz. Niye? Bu hastanın aynı zamanda anestezi alabilirliği açısından uygun olması lazım. Her hasta anesteziye uygun olmayabiliyor.
Hmm. Olmayabilir.
Bir kere ameliyat öncesi yapılan kan tahlillerinde, kan tablosunda bozukluk ortaya çıkabilir ve bu ameliyat yapmaya engel bir durumdur.
Onlara da yapmıyorsunuz.
Ama anesteziye de uygun diyelim. Hastanın mental durumu, kafa yapısı da çok önemli.
Nasıl mesela?
Anlattığımız bu ameliyatla ilgili şunlar, şunlar, şunlar olabilir, bu sıkıntıları yaşayabiliriz, bunlar olmayabilir, bu istedikleriniz gerçek dışı gibi söylemlerimize rağmen hayır ben inatla böyle istiyorum, şöyle olmasını istiyorum gibi söylemleri oluyorsa hastanın, bu bizim o ameliyatı yapmamız için bir e, durdurucu etkendir.
Evet. Evet.